Şu an Sapanca'nın e, girişinde, otoban çıkışında ilerliyoruz. Geçtiğimiz yerlerde Sapanca'ya giriş çok daha yeşil olabilirdi. E, otobanın gişeler çıkışındaki kavşağa geldik. Burası eskiden daha güzeldi. Şu an bir yeni bir düzenleme yapıldı. Düzenleme mi yapıldı? Yani bozmak için elinden elinden geleni yapmışlar. Bütün halk tarafından beğenilmeyen kavşak projesi oldu. Kırkpınar'a doğru gidiyoruz. Orada da teleferik inşaatımız var. Bugün de hafta sonu. Tatile gelenlerden dolayı yolda gayet kalabalık. Kırsal turizm Sapanca'da çok büyük rağbet gördü. Memleketimize çok güzel bir katma değer katıyorlar. Yazın çok daha fazla artıyor. Bu sefer yollarımız yetmiyor, altyapımız yetmiyor, suyumuz yetmiyor. Az ileride teleferik tam ana caddenin kenarında. Evet, teleferik şart. Bir yayla turizmi şart. Olduğu yeri görüyorsunuz. Arabalar kenarda duruyor. Hele burası yazın tahmin edemiyorum. Buranın halkı bundan çok muzdarip. Yani otoparktan dolayı. Yoksa teleferiğe kimse karşı değil. Bir üzüldüğümüz noktada altmış dönüm yerin otuz yıllığına yabancı yatırımcıya verilmesi. Biz yedi yıldır burada turizm işi yapıyoruz. SAVİBU diye derneğimiz var. yedi yüze yakın üyemiz var. kırk tane villa yapıldı. Buranın esnafı buraya müdahale ol- olabilirdi yani. Vatandaşların kendi arazileri de tarım arazisi diye işte problem çıkıyor. Müsaade veren arkadaşlar oldu. Sapanca halkının faydasına yatırımlar yaptılar. Fakat bu birazcık daha koordineli olmalıydı. Sapanca'da su sorun olmaması lazım. Sorun oluyor. Yazın depoların eksikliğinden aslında çok basit mevzular. Ana yolların rahatlatılması lazım tali yollarla. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa elimizden geleni yapacağız inşallah.